Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda size bu şekilde nasıl canlı duvar kağıdı yapabilirsiniz onu göstereceğim. Arkadaşlar ben size videonun altında bir link vereceğim. O link üzerinden şu siteye giriyoruz. Site zaten otomatik olarak direkt açılıyor. Bu site orijinal sitesi. Buradan Download'a basıyoruz. Aşağı doğru bize atıyor. Microsoft Store üzerinden indirebilirsiniz. İsterseniz normal olarak bilgisayar indirebilirsiniz. Ben normal olarak indiriyorum. Buna bastığım zaman otomatik olarak zaten indirme başlıyor. Şunu kapatalım, zaten ben burada indirmiştim. Bunun aynısı zaten. Buna tıklıyoruz. Tüm kullanıcılar için kurulsun diyoruz. Karşımıza Türkçe olarak devam ettiği çıkıyor. Sonraki sonraki tıklıyoruz. Masaüstünde simgesi oluşturulsun diyor. Buradan kur diyoruz arkadaşlar. Kurmasını bekleyelim bir. Evet, kuruldu şimdi. Bittiye basıyoruz. Zaten uygulamayı çalıştır diyor direkt. Uygulama otomatik olarak açılacak. Karşımıza böyle bir pencere geliyor. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Burada mesela bunu seçtik diyelim. Ekranda bu şekil şeyler geliyor. Mesela mouse oynattığınız zaman. Şöyle bir yukarıdan aşağı inen böyle yazılım tarzı bir şeyler var. İsterseniz bunu yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Mesela müzik diye bir şey var. Mesela şu an arka planda YouTube'da mesela bir şey açtınız. Mesela YouTube'da bu açık şu anda. Böyle ekranda görünüyor. Farklı farklı olarak bir de şunu göstereyim ben size. Bu görsel gerçek değil tabi. Şu an yandan da şey çıkacak bunun aynen. Şu an işlemci çıktı mesela. İşlemci kullanımım, ekran kartı kullanımım, internet hızım ne kadar kullanılıyor. Gelen internet hızı değil, ne kadar kullandığım. Bu da RAM'im. Hepsini arkadaşlar burada gösteriyor zaten. Bir de şöyle bir ayarımız var. Buradan ayarlara basıyoruz. Ayarlara girdiğimiz zaman başlangıçta çalıştır diyor. Bunu açık yapmamız lazım. Bu açık olmazsa eğer bilgisayarınızı kapatıp açtığınız zaman sürekli programı tekrar tekrar açmanız lazım. Yani ben bilgisayarımı açtım. Açar açmaz otomatik olarak en son seçtiğim neyse o kalsın diyorsanız o ayarı açmak zorundasınız. Onu size söyleyeyim ilk başta bir. Ya burada farklı farklı ekranlar var. Dediğim gibi bakabilirsiniz. Çok ayrıntılı bir program değil, basit bir program genel olarak. Ya sizin işinizi görebileceğini düşünüyorum. De göstereceklerim bu kadar arkadaşlar. İstediğinizi seçip bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Benim için gerçekten önemli. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.